Müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu. Sahabe-i kiram malını, mülkünü kaybetmiş, iflas etmiş kimsedir diye cevap verdiler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kişi kıyamet günü kıldığı namaz, tuttuğu oruç ve verdiği zekatla gelir. Ancak dünyadayken birine sövmüş, diğerine iftira atmış, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, bir başkasını dövmüştür. İhlal ettiği bu hakların karşılığı olarak onun iyiliklerinden alınıp hak sahiplerine verilir. Şayet hesap tamamlanmadan iyilikleri biterse mağdur ettiği insanların günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir. Sonra da cehenneme atılır.